Ya oyun şeylerini de göstereyim istiyorum. Allah aşkına iki orman aldılar. Layla sal diyor. La ilahe illallah. Ben epeydir nano oynamıyorum.
Büyüm de
Tamam ben de isteyeceğim.
Arkadaş olmak istemez misin?
Bak şimdi. Dolaşıma da geçebilirim. Aha. Ay ağzına tüküreyim ya. Abi salsanıza biriniz ormanı ya.
Küçük bir palamuttan büyür aziz meşe ağaçları.
Of of. Biz de Nana'dan gittik şeye. Boşuna bir maç ama ne yapalım işte. Oo Mia en sevdiğim. Biri misillemeye bakıyor. Bir de ultiyi tutturdum mu var ya. Uf. Ana Guli var. Suyo. İsmin olmamış bence bunun ya. Sayo. Bu Japonca nasıl okunuyor acaba? Neyse çok keyiflendim ben bir şuradan civara yapayım. Ondan sonra devam edelim. Siz içmeyin arkadaşlar. Sigara çok sağ, sağlığa zararlı bir şey. Benim de içmem lazım. Tansiyon, kalp, tiroid, kolesterol, şeker.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Herkes hasta var maşallah. Şimdi eksik neresi var?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Orta eksik değil mi? İki orman var bizde.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdi çıktı. Onlarda da büyücü yok. Yaşasın. Bana yanlış skill attı.
Saldır! Geri çekil.
Kim bu?
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Alakası var bizde ya. <laughs>
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Ya niye bastın acaba büyücü?
Dur, gitme. Öldüğümde yeniden doğacağım. Dur, gitme.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Dur, gitme.
Lan.
Düşman katledildi. Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Hiç saldıramam kusura bakma.
İki de iki. Takım arkadaşın saldır.
O da gitti.
İki de iki.
Hadi be.
Bir düşmanı katlettin.
Hah kurtulmadı. Ben de tırstım ya kurtuldu diye ya. Ne oluyor lan? Çok sert başladık ha. Hard mı oynuyoruz arkadaşlar? Hayırdır? Orada enayilik edip misillemeyi kullanmasaydım boyun başında. Adam daha ultiyi açmamış mı şey yapıyorsun.
Dur, gitme.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Hmm, zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar. Dur, gitme. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Dur, gitme.
Katledildin.
Of.
Topraktan gelen
Of.
Saldır. Tamam.
toprağa.
Düşman katledildi.
Of. Of.
Takım arkadaşın katledildi.
Of. Bir daha, bir daha, bir daha. Miyav, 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 miyav.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Hadi öbür de.
Üçte üç.
Oh. İçim rahatladı ya.
Geri çekil. Tamam.
Oğlum bir yerde YouTube'da yazmıyor. Bu niye beni peşleyip duruyor ya? Ben de şükür öldüm ya.
Tüm hayatlar biriciktir.
Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Aha. İsmine bakan yok mu abi?
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Bayağı hasar verdin ha.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Saldır.
Nereye kadar?
Tamam.
Dur, gitme.
Saldır. Tamam.
Öyle bir eşeklik eder misin acaba?
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Dur, gitme.
Düşman ikide iki attı.
Kesin. Al eleman.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Dehas. Bunu bir yerden üstüme atlar ama nereden acaba? Misilleme yok ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi.
Hangi düşman ka- ka- şeye doymuyor lan?
Dur, gitme.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Yapma be.
Bırak.
Lan vur vur korkma. Ulti bastı ya. Layla Allah cezanı vermesin senin ya. Kaynanan ölsüne mi?
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Abi iki orman işte çok sıkıntı ya. Ben niye dolaşım çıktıysam bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. İkide iki. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Usta.
Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Saldır!
Tamam, zaten tamam şey değilsin de sen de bana vuramazsın ama.
Kuleniz saldırı altında.
Kusura bakma ya. Ha, kule altı mı girdin? Aferin sana.
Kuleniz yıkıldı.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman katledildi.
Niye vursana bana biraz daha. Bak lan vuruşa bak Allah aşkına. Layla'ya bak.
Harika oyun.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Olmadı, başaramadık.
Hang in there.
Bakalım kim kötü oynuyor. Dark Blue.
Kuleniz yıkıldı.
Koyu mavi. Sır Hasan. Sır burada. Bir git. Abi teke tek de beni yiyemezdi işte. Layla vurunca. Niye?
Düşman kendini aştı. Düşman ikide iki attı.
Martis.
Dur, gitme.
Kuleniz saldırı altında.
Dur, gitme.
Takımın bir kule yıktı.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman katledildi. Katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yapma be. Abi niye gidiyor adam da işte. Ultiyi götürmüyor. Heh, heh.
Takım arkadaşın katledildi.
Heh, adamın gölgesini aldı. Şey, kopyasını. Çok güzel. Çok güzel oldu. Hı, çok güzel oldu.
Kuleniz saldırı altında.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz
Abi niye bende bu kadar ping var ya?
Bağlantıyı siliyorum.
yakındır.
Düşman katledildi.
Dur, gitme.
Ne kaçtı be.
Lord'a saldır.
He Lord.
Tamam.
İkimiz gücümüzü Lord alacağız.
Dur, gitme.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yaprak aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman aman vermiyor.
Topraktan gelen toprağa.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Vermeyeyim Timur. Ölümünü oynayacağız bu oyunu. Şimdi ayazına başlayacağım. Daha çıkmamış ölümsüzlük.
Anlaşıldı.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Dur, gitme.
Kuleniz saldırı altında.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman seri katile bağladı.
Dur, gitme.
Geri çekil. Düşman ikide iki attı.
Çekilemiyorum. Çekilebilsem.
Katledildin.
Toprak.
Adam sıfır canla kaçıyor ya. Status sana tüküreyim senin de ya.
Kuleniz saldırı Kuleniz altında. Yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Toplan! Tamam.
Gittiği yere kadar gideceğim lan.
Dur, gitme.
Geri çekil.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Oha. Bu kadar hasara kim ölmez lan?
Düşman kendini aştı. Katledildin.
<laughs>
Ah.
Takımın bir kule yıktı.
Ah burnum aktı gene. Hadi. Aa, çok iyi kaçıyor ya. Geri çekil, girme oraya.
Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Hadi gene yırttın. Bir daha.
Toplan.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Dur, gitme. Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Buraya kadar.
Ah!
Ne yapıyor burada?
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Harika oyun. Düşman destan yazıyor.
Dur, gitme.
Geri çekil. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Düşman ezip geçiyor.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ah! Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Dur, gitme.
Düşman destan yazıyor.
Dur, gitme.
Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında.
Topraktan geldim, toprağa gider.
Düşman katledildi.
Ne yapayım ben oraya ya?
Üst kuleniz saldırı altında.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Buraya kadar.
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Yapmışım olacağım ama yapacak bir şey yok. Kaybedemez.
Lord'la toplanın. Anlaşıldı. Lord'la toplanın. Tamam.
Dur, gitme.
Buraya kadar. Saldır.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman Lord'u katletti. Düşman katledildi.
Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik
Katledildin.
toprak.
Düşman katledildi.
Ha, gördünüz yani yani. Çok şükür ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah ulan ah, lan alacaktım sana şurada.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında.
Ah ulan ah. Gittik yanlışlıkla haber aldık. Ama haber diyorum. Oo, orta kule gitmiş. Ses kaydı oluyor mu acaba ya? Abi M S ne çıktı? Bende M S yoktu ya. Nazar ettiler lan.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
on dört M S verdi.
Dur, gitme. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Takım arkadaşın katledildi.
Burayla.
Saldır! Üst kuleniz saldırı altında. Katledildi. İkide iki.
He, he, he.
Tüm hayatlar biriciktir. Dur, gitme.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gitme.
Kana susamış.
Abi iyi direniyoruz da işte gerisi yok.
Buraya kadar. Üst kuleniz saldırı altında.
Yeni haritaya dikkat et.
Tamam.
Dur, git. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Adamı niye uzaklaştırıyorsun ya?
Gitme.
Nereye atladı lan o?
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Geri çekil.
Niçin?
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Niçin? Keşke onu almasaydınız.
Dur, gitme.
Bir düşmanı katlettin.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur, gitme. Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Toplan. Düşman katledildi.
Dur, gitme.
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Of.
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Gerçekten de icraat başladı sanki ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna
Saldır.
Nereye?
ihtiyarları aradım. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır. Dur, gitme. Tüm hayatlar biriciktir. Hmm, zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar. Umut tohumları bütün ülkeyi sar. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Toplan. Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Hepimiz öldük zaten ya.
Geri çekil.
Topraktan gelen...
Katledildin.
Ah!
Çok güzel oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi sur verebiliriz işte. Beş kişi birden gelmişler burada.
Bağlantı kesiliyor.
Alıyorlar iki tane ormanı. İşin yoksa uğraş. Bir de üç on iki dokuz.
Düşman lordu katletti.
Zilong oynamış. Layla tırt. Haber de oynamış. İki kişi oynuyorlar abi. Bizden bir şey olmaz. üç on on altı çok kötü. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Hasar veren yok ki. Bekliyoruz orada haber gibi vuracaklar diye. Biz yiyoruz hasarı.
Üstünüz saldırı altında.
Evet.
Teke tek hepsiyle uğraş.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama aç çiçeklerini rüzgara
Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşil.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. İki de iki. Saldırı altında katledildi. İki de iki.
Kuleyi kim tutacak?
Kuleniz saldırı altında.
Dur, gitme.
Saldırı altında.
Kuleyi kim tutacak?
Bozgun.
Ama olacağı bu işte. M V P olsak ne olur, olmasak ne olur. İnşallah tabii bu M S de zor da. Tabii ki atacağım. İlla kazanacağımızı mı atacağız hayret bir şey. Ben bronz olduklarımı bile atıyorum. Böyle oynamayın diye. Yani. Neyse. Bana takım da ver. Her videonun sonunda I D verdiğimi söylemiş miydim hiç? İlk defa söylüyorum bak bunu. I D'miz burada dostlar. Yalnız eklediğinizde bana I D'nizi söyleyin ki ekleyen çok fazla oluyor. Kimin kim olduğunu bilmiyorum. Daha sonrasında eklemiyorum o yüzden çoğunluğu. Mesela ekip var şu anda yeni başladığımız. Sağ olsunlar kaç gündür maçı çağırmıyorlar. Ya şurada ekle oynayalım mı abi dedi. sıfır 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 on tane. Ama hiç maça girdiğini görmedim daha.